Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Tomb Raider'ın Game of the Year Edition versiyonu için, yani GOTY versiyonu için Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak açıklama kısmından verdiğim linki indiriyorsunuz. Verdiğim linki indirdikten sonra şöyle bir exe karşılıyor sizi Türkçe yama diye. Ona çift tıklıyorsunuz. Sonrasında oyun çevirinin yaması bu arada. Epic Games için gayet iş görür bir yama. İşe yarıyor yani. İlk başta oyunumuzun dosya konumunu bulmamız lazım. Tomb Raider Game of the Year Edition yazan yerin sağ kısmında üç tane nokta var. Görüyorsunuz. Şu anda mouse'u orada tutuyor. Ona basıyorsunuz. Oradan yönet diyeceksiniz. Sonrasında hafiften aşağı geldiğiniz zaman yükleme kısmı var. Yükleme kısmının yanında da bir tane klasör resmi gözüküyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Bu oyununuzun dosya konumu. Evet, sonra Türkçe yamamıza ileri diyoruz. Burada sizi bir e, yirmi saniye falan bekletiyor. yirmi saniye dolduktan sonra tekrar ileri diyorsunuz. Kayıt defterinde bu oyuna ait bilgi bulunamadı diyecek. Sonrasında manuel arama diyeceksiniz. E, oyununuzun dosya konumunu gireceksiniz. Neredeymiş? Yerel disk C, Program Files, Epic Games, Tomb Raider GOTY. Evet. Şurada da oyununuzun exe'si çıkar. Onu tıklayıp ya da çift tıklayıp açacaksınız. Aç diyeceksiniz. Sonrasında seçildi şu an. İleri diyorsunuz. Ee, ne diyor? Ortam sesi çevirileri görüntülensin. Ortam sesi çevirileri görüntülenmesin. Bakın şimdi bu size kalmış bir şey. Ortam sesi çevirilerini istersen normal olarak görüntülenecek. Veya şu şekilde nokta nokta olarak görüntülenecek. Yani üsttekini seçmeniz sizin için daha iyi tabi. Sonrasında bu kutucuğu işaretledikten sonra ileri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Sonrasında şu an yamamızı kuruyor. Evet, şu anda yamamızı kurdu arkadaşlar. Kapatacaksınız. Burayı. Burayı da kapatacaksınız. Bitir diyeceksiniz burada. Sonrasında şu anda işlemlerimiz bitti. Şimdi oyunumuza bir geçelim, bir deneme yapalım. Bakalım olmuş mu? Gördüğünüz gibi her şey Türkçe bir şekilde açıklıyor bana. Yeter artık. Heh, tamam. Şimdi buradan ayarlar kısmına giriyoruz. Burada e, oynanış kısmında mı altyazılar? Aynen. Oynanış kısmında altyazılar var arkadaşlar. Buradan altyazıları açık hale getiriyorsunuz. Sonrasında da kapatıyorsunuz. Şimdi bir deneyelim. Oyun içi altyazıları falan ne kadar Türkçe bir görmüş olalım. Gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Menüler Türkçe, altyazılar Türkçe.
Yüksek ihtimal şeyler de Türkçe, bu görevler falan filan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın yakılabilir bariyer falan. Öğreticiler, kontrolcü falan filan her şey Türkçe. Bilginiz olsun. Umarım işinize yaramıştır. Ee, çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ üstteki kartlara koyacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.